Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Toca Boca'nın
Toca Life'ın.
terasını yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, havuzlu teras yapıyoruz.
Bunu yapmıştık.
Evin girişi.
Buraya yükleniyor da yazacağız bugün.
Ondan sonra yok, yazamam şimdi. Burası salon.
Burası yatak odası.
Burası yatak odası. Burası mutfak.
Burası da mutfak.
Şimdi arkadaşlar bir tane atlıyorum.
Teras.
Burası da teras olacak.
Arkadaşlar ücretsiz hediye gelmiş. Hadi açalım birlikte.
Hediye mi gelmiş? Bak şu yükleniyor yazısını aralara yazacağız.
Arkadaşlar neydi? Bazen ücretsiz hediye geliyor bize böyle.
Evet, biri yazmış yoruma. Elif Sinem, Toca Life'a ücretsiz hediye geldi, aç onu demişti bugün.
Ne?
Ben görmüştüm.
Ne?
Sana söylemeyi unuttum anneciğim.
Ya anne deseydin ya, açardım ben şimdi de.
Aç bakalım ücretsiz hediyeni.
Bir tane geldi.
Aa, buraydan mı geçiyor böyle? Getir bakayım.
Hı hı.
Elif Sinem göremedik ki. Elif Sinem göremedik. Ne geldi?
F almışım. Aha.
Elif Sinem'in sınav sonuçları gelmiş.
Hı.
Kutu gelmiş, sınav sonuçları gelmiş.
İyi, alacağım ben.
E bunlar senin mi? Bak şunlar gelmiş hep.
Yo, evet onlar benim de.
Bak kedin de var.
Ben bak arkadaşlar, bunu tanıyanlar bilir.
Wednesday kızı, evet. Arkadaşlar yarın size şey çizeceğiz. Bu karakteri çizeceğiz.
Evet.
Bu bir tane de Elif Sinem'in karakteri, Toca Life karakteri çizeceğiz yarın arkadaşlar. 3 tane çizelim. Ne dersin Elif?
İyi olur.
Evet, Toca Life evimize 3 tane misafir gelecek arkadaşlar. Yarın da onu çizeceğiz, yapacağız.
Bundan da alacağım. Bunu da alacağım.
Oo, bir sürü çiçekli taç falan bayağı bir şey gelmiş. Elif.
Sevmediğim için almıyorum.
Hadi Elif Sinem geç bakalım nereye yapıyoruz.
Evimize gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz, neyi yapıyoruz?
Eve ve teras yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de bir yandan kalemlerimi çıkarayım yani, değil mi? Makasımı çıkarayım.
Arkadaşlar yarın
Malzemelerim burada.
babam karta para ekleyeceğiz. 3 katlı şeyi alacak.
Ne alıyorsunuz yine ya?
Ne alacağız buradan?
Ne alıyorsunuz yine ya?
Ne alıyoruz? Bana bir tane söyle bakayım ona göre.
Toca Boca'nın 3 katlı mağazası.
Pastanesini mi alacağım?
Aa, bunlar simliymiş, güzel.
Mağazasını. Tamam arkadaşlar, söz veriyorum. 89 lira mıydı o?
Hı hı.
Tamam, onu
Hay
Evet, kalemim de
alıyoruz yani.
46 lira.
hazır.
Tamam. Ama annen onlar da çizdirecek mi?
Silgim de hazır.
Sen de bana söz ver.
Çizdireceğim.
Evet arkadaşlar, terasa çıkıyoruz. Çıktık. Şimdi burayı yapıyoruz.
Dur bir dakika, bir şeyler de ekleyeyim. Çok az olmuş.
Dön bir tane, ben zemini çizeceğim. Sen sonra eklersin. Onları sonra eklersin.
Ben eklerim hemen.
Bana zemin önemli şu an.
Bir dakika.
Elif Sinem, zemin önemli bana şu an. Kitabı, defteri oraya koyma. Kalabalık yapma. Çizerken zorlanıyorum Elif.
Ya güzel olsun.
Ben hepsini kaldıracağım mecbur.
Tamam anne.
Çek o topu mopu falan.
Ana havuzu da var terası.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Çizeceğim yerleri göstereyim. Şu havuzu çizdik. Şunları çizmeyeceğiz. Bunlar üstüne cırt cırt yapacağız. Sonra bunları cırt cırt yapacağız.
Peki şunu?
Bunu cırt cırt yapacağız. Bunu cırt cırt yapacağız. Şezlonglar
Cırt cırt.
hep cırt cırt olsun. Bir tek şemsiyeyi şeye çizeceğim.
Hepsi.
Alana çizeceğim. Buraya çizeceğim. Evet arkadaşlar, hadi hep birlikte çizelim. 1, 2. Ya çizimimi görmek isterlerse telefon tripoda takabilirsem arkadaşlar birlikte çizeceğiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi sizlerle birlikte şey yapalım, çizelim demişsiniz ki abla Zehra abla lütfen çizimini çek diye ben böyle gördüğünüz gibi santim santim ne yapıyorum? Cetvelle çiziyorum arka duvarı. Şuraya havuz yapacağız. Şimdi sıra geldi. Şu göstereyim şuradan. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Bakın. Şöyle göstereyim. Şurayı yaptım. Şimdi şu şemsiyeyi çizeceğim. Sonra şu havuzu çizeceğim. Şöyle koyayım hatta görebilirseniz ama göremiyorsunuz ama neyse. Şimdi şemsiyede sıra. Şemsiyeyi de ayrı çizeyim ya. Cırt cırtlı olsun. Cırt cırtlı çok güzel oluyor. Biz zemini tamamen çizelim. Şimdi şemsiye şey yapmasın. Bozmasın. Şurada ağaç var. Şurada ağaç var. Tamam. Şurada hafif bir bulut görüntüsü var. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar havuza geçiyoruz. Havuz şuradan başlıyor. Düzgünce yapmaya çalışacağım. Umarım yapabilirim. Şöyle havuz. Burayı mavi çizeceğiz. Şöyle havuzun kenarını çizeceğim. Havuzun kenarı. Şu bir. Şöyle. Bu da tamam. Havuzumuz bayağı geniş çünkü. Şöyle çizelim. Artık gelişi güzel çiziyorum. Yamuk yumuk ne olursa. Bende biraz simetri takıntısı olduğu için genelde yamuk çizmiyorum. Şey yapıyorum yani. Ayak uyduruyorum. Bu da tamam. Burası havuz arkadaşlar. Burası havuz. Zemini böyle şuradaki gibi kareli kareli yapacağız. Gördüğünüz gibi şuradaki gibi. Şimdi sıra geldi. Neye geldi? Şu arkadaki, şöyle kaydırayım göstereyim. Şu arkadaki şehri çizeceğiz. Hadi önce burada ne var? Önce şurayı bir çizelim şöyle. Havuzu tamamlayalım. Havuzu tamamladık. Şöyle yapayım. Görünüyor mu? Tamam. Havuzu tamamladık. Şurada bitiriyoruz Toca Life terasımızı.
Ay yamulttum. İşte bu çizgili defter olması o kadar avantajlı ki bu cetvelle çizerken bana çok yardımcı oluyor. Siz de eğer Toca Life defteri yaparsanız böyle çizgili defter veya kareli defter daha güzel olur hatta. Böyle bir ağaç var. Ondan sonra burada şehir görüntüsü var. Şöyle. Sonra şöyle bir bina görüntüsü var. Sonra şöyle bir bina daha var. Sonra şöyle bir görüntü var. Şu kadar yeter. Bunu yamuk yaptık bak. Yamuk yapmam dedim, yamuk yaptım. Bunların pencereleri var arkadaşlar şöyle. Oyun oynayanlar daha iyi biliyor aslında da. Ben bilmiyordum. Bu sayede öğrenmiş oldum Elif Sinem sayesinde. Elif Sinem ta geçen sene istemişti böyle bir şeyler yapmamı. Sizinle birlikte yapmak kısmet oldu. Şehir görüntüsü de tamam. Şimdi sıra geldi. Neye sıra geldi? Şu şeyleri çizelim arkadaşlar. Hemen keçeli kalemimizi alalım. Şunu da çizeyim. Evet. Alttaki parkeyi çizeceğiz. Çizelim bakalım. Evet arkadaşlar, işte çerçevelerini yaptım böyle. Güzelce belirginleştirdim. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi boyuyoruz. Yeşillikleri boyuyoruz bu şekil. En sevdiğim bölüm de burası. Elif Sinem içeride abisiyle vakit geçiriyor şimdi. Zaten burada olsa tutturacak. Ben yapacağım, ben boyayacağım diyor. Sonra taşırıyor falan. Diyorum Elif Sinem korkuyorum, emeklerim gidiyor. Elif Sinem, gelmek ister misin? Gelmek istemiyorsun. Tamam, ben boyuyorum. Görünüyor mu?
Şemsiye niye böyle olmuş?
Arkadaşlar şurayı gösterelim. Şemsiye yapmadım. Onu ayrı yapacağız. Cırt cırt yapıştıracağız. Daha güzel, eğlenceli oluyor o zaman.
Arkadaki evleri daha yapmışım.
Hepsini yaptım.
Aynısı ona birebir.
Evet, birebir aynısını yaptım. Arkadaşlar yarın evin bir bölümünü yapmayacağız. Eve misafir gelmesi lazım. Gezdireceğiz çünkü onları biz. Şey yapalım. Bebeğini nasıl çiziyorsun diye bir sürü soranlar var. Onları yapalım. Yarın Toca Life bebeğini yapalım. Evet yaptık. Şimdi şu binaları görüyor musunuz? Bunları yeşile griye boyayacağız. Aa, griye boyamadan önce bir dakika. Ben bunların camlarının çerçevelerini yapmadım şu şekil.
Aynısını yapmış Elif Sinem.
Nasıl olmuş Elif?
Harika.
Ne yapıyorsun? Abinle oyun mu oynuyorsun?
Yok.
Elif Sinem bunu bir ömrü saklayacak mı bu defteri?
Yok.
Ben ne?
<laughs>
Bence saklamalısın Elif.
Saklayacağım.
Biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu defteri en çok bizi izleyen, en çok bizi etiketleyen,
En çok seven.
Hayır, hayır.
en çok seven birine hediye edelim en son.
1 milyon abone olunca verelim.
Vermem. Ya vermem.
Vermeyelim mi?
Vermem.
1 milyon abone olduğumuzda edelim.
Ya vermem.
Elif Sinem'i sıkıldıktan sonra hediye edelim birine.
Ya vermem.
Tamam tamam.
Ama bütün YouTuber'lar ne yapıyor kızım biliyor musun? Böyle şeylere hediye ediyor arkadaşlarına.
Ha, boya anneciğim içini. Boya boya boya.
Bununla boyamasın.
Onunla boya. Şu kalınla boya, şununla boya.
Bununla.
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Aynı renk.
Çok güzel değil mi? Şu evlerin
Anne havuzu niye boyamıyorsun?
havuzu ben boyayacağım. Sana bırakmayacağım.
Ya bana bırak.
Hayır.
Bana bırak.
Arkadaşlar evler tamam ama evlerin... Elif Sinem sarı nerede? Biraz önceki sarı boğulmaz demiştin ya.
Gri, gri, ne?
Boğulmaz dediğin sarı işte bu. Evet arkadaşlar.
Griye boyayacağım şunu.
Nasıl, iyi mi?
Şunu griye boyayayım.
Tam net alıyorsun ya.
Şunu griye boyuyorum.
Bir izleyicimiz abla tripoda tak, tek elinle niye zorlanıyorsun yazmış canım benim.
Şunu gri. Ya gri değil mi?
<gasps> Gri. Aa.
Tamam abi tamam doğru.
İyi hadi öyle olsun tamam.
Aferin Elif Sinem devam et.
Anneciğim sen onu boya. Ben de şu açık maviye havuzu boyayacağım. Elif Sinem lacivert evi boyuyor.
Ya görmüyorum ki ben böyle böyle dönmem lazım.
Tamam net alıyor.
Ha öyle yap anneciğim. Şunu çekelim.
Elif Sinem saçın gözüküyor kızım. Biraz şöyle ettim tamam ama sıkıntı yok.
Gel anneciğim. Şeyi çektik gel. Şeyi çektik, şunu çektik.
Tamam.
Gel. Ha. Kızım şey kameranın önüne durma da. Ah bu havuzu boyamak iş.
Bunlar için böyle kalın bir ucu yok mu? Böyle kalın bir şey alayım size boya alayım.
Vardır mutlaka da her rengini nereden bulacağız değil mi Elif?
Tamam. Ya 12'lisini falan. Kıvılcım şey vizyon kitabı beni soralım.
Vizyon kitabı evi getir.
Arkadaşlar bütün bu kalemleri Vizyon Kırtasiye'den alıyoruz.
Getirsinler. O bize getirsin ya. Biz onlara resim atarız. Böyle kalın boya lazım bize deriz.
Evet o bulur getirir mutlaka Özgür abimiz değil mi?
Bizim sponsorumuz orası.
Arkadaşlar şöyle boyasam ne olur ki havuz böyle?
Hayır.
Ben olsam dalga yapardım biraz da onun üzerine yapabilir miydim?
Olmuyor ya. Dalga gibi oldu zaten baksana.
Ama bak havuzun üzerinde şeyler var. Onlar sonradan mı yapacaksın cırt cırtla?
Evet, cırt cırtlı yapacağız onları. Çok güzel olacak. Bundaki en sevdiğim yönü ne oldu biliyor musunuz? Cırt cırt yapacağımız şey çok fazla ve daha büyük şeyler. Minik minik şeyler değil.
Turuncu.
Minik minik olunca beni yoruyordu.
Bunu nasıl açıyoruz?
Dur ben açayım bir dakika bekle.
Maviyi kullanarak.
Ha dur bak varmış baba. Anne turuncu bu. Turuncu.
Dalgalı oldu bak.
Anne turuncu bu.
Aa, turuncu değil o. Evet arkadaşlar bir tamamen boyayalım gelelim mi?
Turuncu. Turuncu.
Hayır Elif, turuncu değil, dur.
Ha, turuncu.
Bak şu kolonları da
Ya turuncu anne.
şöyle simli.
Hangi renk söyle de ben boyayayım.
Şu renk.
Bu renk.
Aha, bu renk yap.
Ver.
Evet arkadaşlar bir tamamen bitirip geliyoruz. İşte bu arkadaşlar, bitirdik. Şimdi sıra geldi. Elif Sinem A4 kağıdı getirsin. Arkadaşlar gösterelim. Şimdi neler yapacağız biliyor musunuz? Şuradan göstereyim. Bunları yapacağım. Şemsiyeyi yapacağım. Elif Sinem. Trambolin olacak mı? Trambolin yapacağım mı? Trambolin. İki tane şöyle şişme yatak. İki tane şezlong. Bir tane şemsiye. Bir tane su havuzu. Bir tane ateş için böyle yer. Bir tane bu zıplama yeri. Bir de şu pilates matlarını falan yapacağım. Topunu matını yapacağım. Cırt cırt yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi birlikte çizelim.
Arkadaşlar fokus fokus.
Fokus fokus değil. Birlikte çizeceğiz. Dur. Evet arkadaşlar bunu bantla yapıştıracağım sonra. Şöyle arasına bir tane şey koyalım. Dur. Arasına makası koyalım şöyle.
Niye?
Kurumaya bırakmamız lazım onu. Şimdi birlikte arkadaşlarla birlikte bu eşyaları tek tek buna çizip bantlıyoruz arkadaşlar.
Tek çizeceğiz.
Şimdi önce neyi çizelim biliyor musun? Getir.
Trambolin.
Trambolin değil Elif Sinem, bir dakika. Önce gösterelim arkadaşlara. Şu yataklar var ya, şişme yataklar var ya, onları çiziyoruz arkadaşlar.
Yani yeşil arkadaşlar.
Arkadaşlar çerçevesini yapınca birlikte yapalım. Ben hemen çizeyim.
Dur bekle. Arkadaşlar bakın yeşil.
Evet kalemlerimiz bir harika. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Elif Sinem ses yapma. Çıtır çıtır böyle cırt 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 yapıştıracağımız eşyalarımız hazır. Bu deniz yatağı. Şimdi bunun kenarına böyle koyu renk gidiyorum.
Ben de şununkini gideyim.
Şöyle şöyle çizgiler yapıyorum deniz yatağı.
Ben de şununkini gidiyorum.
İşte bu deniz yatağı hazır.
Bu şekil yapıyoruz arkadaşlar.
Çok güzel yaptım. Sen ittirdin ya bak. Harika yaptım.
Dur Elif Sinem. İşte bu deniz yatağımız hazır arkadaşlar. Elif Sinem dur, pilates topunu Elif Sinem. Anneciğim onu kırmızı yapacaktık.
He, pembe olacak.
İçi pembe olacaktı. Kenarı bir tık koyu olacaktı.
Olsun ya.
Dur Elif Sinem bekle. Arkadaşlar bu da Elif Sinem'in pilates matı.
Gel.
Şimdi sen bunun içini pembeye boya.
Bunun içine mi?
Hı hı, onun içini pembeye boya. Ben de bunu tekrar gidiyorum.
Şurada bir şey var. Kötü oluyor. Bunun altında bir şey var.
Dur Elif.
Şu kötü oldu.
Al onu o zaman. Silginin parçası. Bu pilates topu Elif Sinem, bunu da pembeye boya, tamam mı? Fazla ıslatma bak, bantla yapıştıracağız ya, tutmaz ona göre.
Olmuyor ki. Ya görmüyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Koyu renk. Dur. Ateşi kırmızı yapıyorum. Kenarı kırmızı. Ortası da kırmızı.
Görürsem şunu şöyle çeksem.
Islatmadan boyuyoruz arkadaşlar. Çünkü bir de kurumasını bekleyeceğim ben bunun. Şimdi kahverengi kenarla odunumuzu yapıyoruz. Elif Sinem'in ateşi var çünkü şeyde. Terasında.
Oldu mu?
İşte bu odunlarımız da hazır.
Oldu mu?
Harika oldu Elif, tamam. Şimdi sen bana bırak, tamam mı Elif Sinem?
Ya şimdi yine ben bu. No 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 no. Bak mor, bak mor mor.
Şimdi nerede sıra?
Bak mor anne, mor mor. Morla boya, ben de boyayayım.
Tamam. Tamam bekle. Şunu. O zaman sen önce boya.
Gri nerede?
Önce boyayalım.
Gri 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 ayakları var.
Şezlongları da şu renk yapacağım.
Gri gri ayakları var.
Şezlongları da bu renk yapacağım. Deniz yatağıyla kombin olsun çünkü. Önce boyuyoruz, sonra kenar yapıyoruz.
Gri ayakları var, o yüzden gri ayaklar yaptım. Şimdi morla şöyle yapacağım.
Evet, kenarını dikkatlice yapacak. Yaptım.
Ya olmuyor.
Şimdi şurası.
Oldu.
Tamam Elif, eline sağlık. Hadi bırak. Sıra geldi şezlonglara. Tamam. Kenarlarını da yapayım.
Bu da tamam. Güzel oldu mu? Harika mı oldu? Bak bak, biri de cevap vermiyor. Güzel oldu mu?
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, bunları bitirelim gelelim biz. Cırt cırt çünkü şey yapacağız. Bantlarını yapıştıracağız. İşte bu şekil yapıyoruz. Dur şunu da göstereyim. Şezlongu bitireyim sizlerle birlikte. İşte böyle şezlongumuzu bitirmiş bulunmaktayız. İşte bu.
Bir bakalım şöyle.
Hepsini yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, teras katımız hazır. Eşyalarımız hazır. Bantımız burada. Şimdi bantla kaplayacağız. Sonra tek tek keseceğiz. Ve Elif Sinem oynamaya başlayacak arkadaşlar. Elif Sinem.
Pokus pokus.
Kızım her şeyde hokus pokus değil. Ben arka planda kendimi paralıyorum. 2 saat uğraşıyorum şuna.
Pokus pokus. Abla kabarba.
Aman aman makasa dikkat et. Evet arkadaşlar. Hadi bunları bir bantlayalım bakalım.
Arkadaşlar biz bunları keseceğiz de. Videoyla keseceğiz de. Değil mi?
Keseceğiz mi?
Evet keseceğiz.
Evet arkadaşlar, bantlıyoruz.
Arkadaşlar babam şu an hala çekiyor. Annem çekmeyi bıraktı, göster.
Yok yok, çekiyorum ben, elleme.
Bırak. Çekiyor mu?
Elif Sinem dur.
Ha, çekiyor musun?
Dur anneciğim dur.
Baba şöyle yapsana. iPhone'u şöyle üzerine getir. Arkadaşlar oradan çekiyor. Bakacağım ben.
İki telefondan çekiyoruz arkadaşlar. Çok emek veriyoruz.
Oy.
Çok.
Çok ama çok emek veriyoruz arkadaşlar biz. Siz de yapıyorsanız bize Instagram'dan resimleri atabilirsiniz.
Aa harika söyle. Aferin kızım. Arkadaşlar Elif Sinem YouTube diye bizim Instagram'ımız var.
Elif.
Elif Sinem TV olan değil.
Dur.
Elif Sinem YouTube.
Evet 2. Elif Sinem YouTube 2 olacak.
2 değil, 2 değil.
Elif Sinem TV değil bak, burayı tekrar belirtelim. Elif Sinem YouTube.
Elif Sinem YouTube.
Elif Sinem TV 2'nin biz şifresini kaybettik.
Evet.
Öyle kaldı yani orası.
Evet, Elif Sinem YouTube olan Instagram sayfanıza yaptıklarınızı lütfen atın. Gerçekten çok merak ediyorum.
Biz oradan dönüş yapacağız size YouTube sayfasına atarsanız.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Biz
Tekrar söyle Zehra, sen güzelce.
Hikayede paylaşacağım. YouTube hikayesinde.
Arkadaşlar sana size bir şey diyeceğim. Babam hani durduruyoruz ya biz. O zaman ben babamın telefonunu alıyorum, oradan resim yapıyorum. <laughs>
Elif Sinem her yerde resim yapıyor. Annesi gibi resim yapmayı çok seviyor Elif Sinem.
Bayılırım. Resim.
Instagram sayfamızı bir tane daha söyleyebilir miyiz Zehra?
Elif Sinem YouTube.
Hem YouTube. Elif Sinem yok.
Ben YouTube.
Bir yere not alın.
Elif Sinem TV değil.
Bir yere not alın şimdi.
Yok gerek yok. Elif Sinem YouTube bu kadar. Unutacak değiller.
Ama Elif Sinem TV var ya, orayla karıştırmasın. Orasının şifresini unuttuk biz. Elif Sinem YouTube.
Elif Sinem
Şu anki.
Mesele ne biliyor musunuz?
YouTube.
Tekrarlayacağım konu şu. Gerçekten sizin yaptıklarınızı merak ediyorum.
Ben de.
Hepinize tek tek dönüş yapılacaktır.
Acaba siz nasıl yapıyorsunuz? Siz daha mı güzel yapıyorsunuz yoksa ben mi daha güzel yapıyorum?
Evet, kim daha güzel yapıyor? Yarışma bile yapabiliriz Zehra.
Ben daha güzel yapıyorum.
Evet.
Anneme bir kez Toca Boca'yı çizdirdim. Evini boydan boya ben yaptım değil mi anne?
Hii, yırtıldı.
Neresi?
Küçücük küçücük küçücük.
Ne? Oh.
Evet arkadaşlar, şu fazlalıklarını da gördüğünüz gibi böyle yapıştıracağım. Elif, Elif dur bak, dün öyle sen kendin yapıştırmaya kalkıştın, yamuldu hep.
Yamuldu mu?
Evet.
Ben hep yaptığım işleri beğenme zaten anne.
Kızım beğenmeme değil, ben senin yaptığın her işi beğeniyorum ama hani buna çok emek veriyoruz. Ben böyle hani bir hatayla tekrardan baştan yapmak istemiyorum. Yoruluyorum.
Ben burayı da ben yapayım ne olur.
Dur bekle, önce şurayı bir yapayım şöyle.
Buraya.
Dur. Ben şöyle yapayım, sen. Harikasın Elif. Süpersin kızım.
Harikayım tabii.
Harikasın Elif. Tamam. Arkadaşlar şöyle de bir üzerinden geçelim. Şimdi bunu yapacağız.
Bunu da fokus fokus yapsak. Fokus fokus abrakadabra.
Evet arkadaşlar, işte bitirdik. Teras katımız. Buradakini anlamadım. Şunun ne olduğunu bilmiyorum ama bu masa değil.
Masa masa.
Burada bir yani böyle şey
Masa masa.
Masa.
havuz malzemelerini koyabilen böyle bir şey olabilir. Ardi olabilir. Arkadaşlar şemsiyemiz. Buraya koyuyoruz şemsiyemizi. Elif Sinem şezlongları altına koy anneciğim. Şura anneciğim, şura, oraya ateş mateş koyacağız ya. Şemsiyenin dibi olacak şöyle. Tamam. Şezlonglarımız. Dur tut. Elif Sinem'in trambolini. Şuraya koyalım trambolinini. Burada süs havuzu. Süs havuzu şöyle şu ortaya koyalım. Tamam. Bir tane burada pilates topu var. Bir tane de böyle pilates matı var. Çift taraflı bant kullandık arkadaşlar. Memnun kalmadık. Olmadı. Bu pilates oraya mı yapıştı kaldı?
Yapıştı şuraya.
Tüh. Çift taraflı bant olmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dur Elif çek. Çift taraflı bant olmadı. Bu da havuzumuzdaki yataklar. Elif Sinem şunu da ver. Çok güzel oldu. Arkadaşlar harika oldu gördüğünüz gibi. Bir de burada ateş yakma şeyimiz vardı. Nerede o?
Burada.
Elinde elinde.
O çıktı ya.
Arkadaşlar şimdi buna yapacağız ya. Ateşini de böyle üstüne koyacağız. Bu ateş yakma. Mangal gibi bir şey neyse bu.
Bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik. Bu tarafı da bantla kapladık. Eşyaları buraya yapıştırdık. Yalnız teras katına ben bayıldım. Bak Elif Sinem çift taraflı bant yaptı koli bandından. Elif Sinem beğendin mi anneciğim?
Harika oldu vallahi.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Elif Sinem şimdi artık bununla doyasıya oynar. Şimdi ne yapıyoruz? Toca Life bebeğimize bir sonraki videomuzda sürpriz yapıyoruz. Evini gezdiriyoruz arkadaşlar. Nerede Toca Life bebeği? Bebek nerede? Aa, burada bebeğimiz. Arkadaşlar yarın bu karakterlerden yapacağız. Haberiniz olsun.
Merhaba Eli. Evime bak.
Hatta size soralım. Karakterlerden mi yapalım? Yoksa oyun odasını mı yapalım?
Karakterlerden yapalım.
Arkadaşlar yorum açık olan videolara yazın. Karakterlerden mi yapalım? Oyun odasını mı yapalım? Defterimize devam mı edelim? Ne oldu? Büyük mü oldu? İşte bu arkadaşlar. Evet şimdi bebeğimize...
Dur bir dakika. Tüh, tüh.
Kızım niye gösteriyorsun? Şimdi bebeğimize sürpriz yapacağız arkadaşlar. Toca Life World'le hepinize veda ediyoruz.
Haydi.
Bebeğimizi de böyle defterimizin üstüne yapıştıralım. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.